Hocam yeter mi?
Özellikle kar kalitesi ve kışın süresi olarak ciddi anlamda kayak potansiyeli çok yüksek bir bölge. Hem bölge turizmine hem Türkiye sporuna ve Türkiye'nin tanıtımına çok ciddi katkı sağlayabileceğini düşündüğüm tesislerden bir tanesi. Hem milli takıma hem de amatör sporcuların yetişmesi için çok ciddi bir kaynak burası aslında. Kurak geçen bir sezonda Mart'ın sonuna doğru bile hala kayak yapılabiliyor ki bu Nisan'a kadar da böyle devam eder. Normalde çok yağışlı dönemlerde bu süre daha da uzayabiliyor. Çok güzel projelerle aslında Hakkari'de hemen hemen kayak yapmayan hiç kimse kalmadı. Son yıllarda çok güzel bir proje yürütülüyor burada. İnsanlar buraya sadece kayak yapmaya gelmiyorlar. Aslında bir deşarj olmaya geliyorlar. Yani 7'den 70'e herkesin geldiği bir yer. İnsanların nefes aldığı, bol oksijenli bir yer, bol, bol oksijenin olduğu bir yer. O yüzden sadece kayak yapmaya gelinmiyor buraya. İnsanlar buraya dolaşmaya, bir dağ havası, kar havası almaya da geliyorlar. O yüzden de bizim için çok önemli aslında. Çünkü şehirde çok fazla olanağımız olmuyor böyle dışarı çıkmak için, temiz hava alabilmek için. İlk açıldığı zaman çok düşük bir tesis kapasitesi vardı. Şimdi artık bir oteli var, dağ evi var, kayak evleri var, kayak kiralanabiliyor. Artık turlarla da insanların geldiğini görüyoruz. Mesela şehir merkezinde de dışarıdan gelen insanları görebiliyoruz. Kayak tesisinde dışarıdan gelen insanları görebiliyoruz.
Biz arkadaşlarla kayak sezonu bitmişti diye buraya geldik zaten. Burayı çok methettiler. Güzel bir kar olduğunu söylediler. Pistinin çok güzel olduğunu söylediler. Biz de bir gidelim dedik. Kendi özel aracımızdan dört arkadaş çıkıp geldik. Karından da memnunuz. İyi bir pisti var.
Gördük ki pisti falan çok güzel, on numara. Çok da beğendik. Çeşitli pistlerde kullandık. Hani başka illere de gittik ama buraya ilk defa gelmemize rağmen harika bir pisti var. Çok memnun kaldık. İnşallah ileriki zamanlarda da sürekli kullanmaya çalışacağız. Bütün arkadaşlarımıza da tavsiye edeceğiz. Herkesi bekleriz yani.
Bu sene Van'da kar fazla olmadığı için orada çok kayamadık. Hakkari Mergabitan Kayak Merkezi gerçekten Hakkari'nin bir simgesi. Van'dan ve birçok yakın illerden, her yerden gelen arkadaşlarımız var. Biz de Van'dan sürekli böyle toplu olarak geliyorduk. Bu defa ailecek geldik çünkü çocuklarımız çok istiyordu.